Zeytin salatamız geldi.
Ekmeğe banarak yiyoruz.
Ye. Oh maşallah, 3 dilim ekmek gitti geldiğinden. Ye ama güzel ekmek.
Yo, ekmek güzel. Üstüne tam tereyağı aldık. Bir de salça.
<laughs> Allah'ım ne alemsin ya.
Dün size 5 puan verdi diye herhalde her şeyi yemeye çalışıyorsunuz Gencer Bey siz.
Fark ettiyseniz dışarıdan aldığı ekmeği yiyorum.
Salatayı kendisi yapmış.
Suyuna banıyorum.
Zeytinyağını da kendisi yapmış Gencer Bey. <laughs>
<laughs> Fark ettiyseniz aç kaldım şu an. Açım yani açım. Daha da zaten 3 gündür 2 gündür doymadım. Bugün üçüncü kişi.
Biz de size doymadık.
Aç kalmışlar.
Zuhal Hanım, şöyle servisinizi bugün biraz çeşidimiz olduğu için pilavı da şöyle koyabilir miyim?
Efendim. Teşekkür ederim. Tabii ki.
Pilavlarınızı getiriyorum ama yemekleriniz de hazır. Şöyle koyabilir miyim? Şöyle, şöyle bir yer.
Tabii tabii.
Şöyle hanımefendiciğim. Siz bir yer açarsanız sevinirim.
Teşekkürler.
Menüsünde şehriye pilavı yazmıyor muydu?
Evet.
Pirinç pilavı geldi.
Pirinç pilavı geldi.
Şehriyeli pirinç.
Şehriyeli pirinç pilavıdır. Öyle mi?
Hayır Zuhal Hanım, pirinç ve arpa şehriye aralarına kavrulmuş.
Şehriyeli pilav yazıyordu.
Arpa şehriyeli yapmış.
Ne büyük eksiklik yapmış.
Ben tamamen bunu bekliyordum. Tamamen şehriyeli pilav yapmasını bekledim.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm.
Menüde görünce.
Sizin için menünüzde demişti ya el açması yazmamış falan diye. Onu da doğru yazması gerekiyordu.
Evet.
Sonuçta 4 gündür
Ev yapımı
Doğru.
yarışıyoruz Zuhal Hanım.
Kemalpaşa
Evet.
Hani biraz örnek
tatlısı.
Doğru, doğru.
alması gerekiyordu. Daha hani kendisi biraz daha şey.
Tabii, tabii. Siz isim belirtin ki ona göre yarışmacılar da değerlendirsinler.
Ben Kemalpaşa tatlısı yazdım. Ev yapımı Kemalpaşa tatlısı yazsaydınız dedi. O da öyle yazsaydı o zaman.
Ona da ev yapımı yazmak ne bileyim.
Ben çok tuhaf geldi Zuhal Hanım, yemek programına katılıyoruz. Ev yapımı yazsaydın tatlıya.
Ya hazır kullanacağını düşünmüş nedense herkes.
Çok saçma.
Benim hala daha pilavım falan gelmedi Zuhal Hanım.
Neyin geldi?
Sadece salatam geldi.
Ben de salata ekmek devam ediyorum.
Biraz ağır kendisi.
Evet demiştim zaten ben ağır olacak diye.
Nasıl yetiştirdi? Gerçi masası yenememişti.
En azından bir şey yiyoruz Eda Hanım. Sizin gibi hiçbir şey yiyemedik.
Afiyet olsun.
İsminar Hanım, artık gününüzü oynamayı bırakır mısınız?
Buyurun, doymanızı ben çok isterim.
Günümü oynamak mı? Günümü oynasam sus pus olurdum.
Evet, artık gününüzü oynamayı bırakın bence.
Ay pilavınızı getiriyorum.
Niye günümü oynayacağım?
Teşekkürler. Gününe oynasan olur. Yarın yapamadıktan sonra puan alacağını mı düşünüyor?
Göreceksiniz onu.
Evet, arpacık soğanları da var. Şunlar ne beyaz beyaz?
Ya hayvan ya.
Ben kestane de göremedim içinde hiç ama.
Oğlum sen azıcık böyle de yapada insanın suratına hayvan ya diye.
<laughs>
Buyurun efendim.
Estağfurullah.
Teşekkürler.
Öyle değil.
Buyurun.
<laughs> Ne kadar açık sözlüsün.
Eda Hanım, mutfaktan bir şeyler duyuyorum.
Buyurun.
Nasıl burayı duyacaktın?
İsminiz Hanım beğeniyor, ismi Nar Hanım beğeniyor diye neden gününü oynuyorsunuz ya da öyle bir cümle kuruyorsunuz ki güzelse güzeldir, olmamışsa olmamıştır.
Tabii olmamışsa olmamıştır, güzelse güzeldir ama günlerdir böyle hani her şeye laf yapıp.
Heh. Demek ki olmamış ki
Şimdi
Yapamadınız.
Ablacığım daha salata var mıydı yani?
bugüne kadar.
<laughs>
Canım benim, sana her şey feda olsun.
Var mı?
Al benim.
Ay yo, yemem.
Ye, ben yemiyorum zaten.
Olmaz olmaz. Ya olmaz.
Yedim.
Olmaz olmaz. Tamam.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Abi, söylememem lazımdı da söyleyiverdim.
Afiyet şeker olsun.
Ama herkes beğenmiştir diye düşünüyorum.
Herkes etini aldı, pilav eksik.
Salata ile ilgili.
Kalabalık bir menü olunca kimin...
İsminar Hanım günlerdir benim hiçbir şey yapamadığımı söylüyor.
Hanımefendiciğim buyurun.
Bir dızman haricinde diğerlerini kendi rol yaptığını düşünüyorum Zuhal Hanım beğenmeyelim diyerek.
Buyurun. Bu da benim herhalde.
Diyorsun.
Yani çünkü çorbayla yani kesilmemiş dedi, çorba kesilmiş dedi. Yani lezzetiyle ilgili hiç yorum yapmıyor ama.
Ya senin Yapıyorum.
Hani lezzetiyle ilgili çorba bütünleşmemiş ne demek yani?
Bütünleşmemiş tadı. Olmamıştı çorban.
Çorba nasıl bütünleşebilir ki?
Boşuna yırtma kendini. Boşuna yırtınma oradan.
İsminar Hanım bence günü yaklaştıkça gerilmeye başladı. Korkmaya başladı. Bütün hafta boyunca verdiği puanlardan da kendisi korktuğu için kendi gününü oynamaya başladı bence. Ki bugün de masada gördük az çok.
İsminar Hanım yarın kendi gününü oynuyor. Bugün 4 gündür masada gördüğümüz İsminar Hanım yoktu. Yarın kendi günü için düşük puan alacağını anladı. Birinciliği kaçıracağını anladı. O yüzden bugün Mine Hanım'a karşı çok pozitifti.
Kuzu etinin beğendiniz mi?
Soracağız.
Geliyorum, hemen geliyorum.
Seni bekliyoruz.
Sarı gazoz alabilir miyim şuradan?
Ah tabii ki hemen hemen hemen.
Seni bekliyoruz.
Zahmet olacak size.
Ay estağfurullah, ne demek bugün?
Benim tabağımda kestane yok.
Teşekkürler.
Ha evet. <laughs> Evet, şöyle bir oturayım ben.
Niye güldün anlamadım.
Biraz kestanenin azizliğine uğradım Zuhal Hanım. Bugün
Evet.
Kestanenin özü.
Şöyle.
Gürbüz Beyler.
Eksik yemek şu an.
Ne güzel koca koca kestanelerin oldu. Ne oldu, ne güzel çizmiştin.
Evet, çizdik
Zuhal Hanım yemek
Haşlanıyorlardı.
çizdik.
eksik şu an yani bence.
Evet.
Kestane asıl kestaneli saray mutfağından kuzu lokumu.
Zaten eklediklerinizi de soyamamışsınız.
Şurada benim var.
Şöyle göstereyim ben
Şurada kabuk var.
Evet.
bayağı.
Wow.
Şöyle.
Ki kuzu eti de yumuşacıktır. Bu nasıl böyle oldu ben
Aa.
Kestane
anlamadım.
Şu da aynı
haş.
Nasıl?
şekilde.
Kuzu eti yani yumuşacık olur ama bu böyle sanki bir tel tel ayrılma değil yani. Böyle bir kuru
Yok, kuzu eti
Nasıl?
geliyor.
yumuşak.
Aa, yumuşak arkadaşım.
Yumuşak.
Yok kuru geliyor tadı böyle yani bir şey yok içinde.
Biraz daha soslu olabilirdi sanki.
Soslu olabilirdi belki, evet.
Soslu derken ha daha mı sulu diyorsun?
Evet.
Bir de tatlımtırak
Evet, biraz.
Ha daha ıslak.
bir
Evet.
soğanı sanırım fazla karamelize.
Belki kestane şimdi dağıldığı için belki kestane çekmiş olabilir o suyu.
Burada hep kestane şeyleri var içinde bakın.
O yüzden. Aha, var var.
Sanırım soğanı fazla karamelize etmişsiniz.
Bakın ama lütfen.
Tatlı bir tat geliyor bir de.
Yok.
Tatlı da bir tat alıyorum ben ağzıma.
Yok. Karamelize yani eti daha çok karamelize et.
Ben mi alıyorum bir tek?
Bakayım bir daha arpacıktan alayım.
Ya hafif hafif böyle bir tatlı tatlı bir tat geliyor ağzıma.
O kestanenin tatlısıdır.
Ama kestane tatlı ya.
Ha, ha.
Ama kestane yok.
Ama ne oldu kestanede?
Zuhal Hanım siz geldiniz. Siz gelince benim aklım başımdan pırt diye gitti.
Evet.
Sizi gördüğüm zaman zaten çok mutlu oluyorum.
Bahanelere sığınmayalım lütfen.
Yok.
Kestane orada haşlanıyordu.
Evet, bahane.
Benimle ne
Aa,
Evet lütfen yani
alakası var?
işte altı çok
bahane.
Evet.
açıkmış.
Yapamadım diyebilirsiniz.
Hepimiz çok heyecanlanıyoruz.
Ben çıktım sonra. Ben çıktıktan
Evet.
Siz çıktıktan sonra bir baktım.
sonra ne oldu? Benden kalan o şey de ne oldu benden sonra?
Yıkımlar. <laughs> İşte bir baktım kestanenin altı açıktı. Fazla açıkmış herhalde.
Yandı mı?
Yok yanmadı.
Ne oldu?
Fazla pişmiş.
Ha, çok haşlandı.
Çok haşlanmış.
Ama kestaneli saray.
O yüzden mi soyamadınız?
Gene de soyulmadı. Bak samimiyetle söylüyorum.
Yani evet bayağı, çünkü benim
Vallahi çok uğraştım. Soyamadım yani.
tabağımdaki kestanelerin çoğunda hala kabuğu var.
Doğru. Orada kendimi savunamam ama etim çok güzel. Kasabımdan aldım. Özel getirttirdim.
Öyle mi? Et güzel mi?
Evet.
İsminar, senle başlayalım.
Evet.
Eti güzel, eti güzel pişmiş ama kestanesi olmamış maalesef. İçinden kocaman işte gördüğünüz kabuk çıktı.
Çıktı. Doğru. Al.
Yani sadece eti güzel, kıvamı güzel.
Afiyet olsun.
Bir de arpa şehrinin, yani siz daha iyi bilirsiniz. Hani hep şey yapıyorsunuz ama kavrulmamış bu.
Tabii. Estağfurullah. Buyurun. Buyurun. Ben çok siyah sevmiyorum.
O sizin sevmenize göre değil ama siyah değil, kahverengi bile değil bu.
Şimdi hayır hayır ama yok bu kadar da yok yok güzel. Çünkü tereyağından kavurdum.
Güzel değil.
Bu sefer daha çok kavurursam tereyağını yakacağım.
Bu güzel değil. Ben hayır.
Tereyağını en son ekleyebilirsiniz.
İsminar Hanım siz daha iyi bilirsiniz falan diyorsunuz.
Ayçiçek yağıyla kavurup.
Ben öyle tercih etmedim. Ben böyle tercih ettim arkadaşı.
Hayırdır?
<laughs> Buyurun.
Siz daha iyi bilirsiniz diyor Mine Hanım size.
Gönderme yapıyorum ama.
Kime diyor? Bana mı diyorsunuz?
Evet.
Neyi iyi biliyormuşum ben?
Hani her şeyi iyi biliyorsunuz ya, o yüzden dedim.
Tamam, bildiğimi yaptım işte size.
Tamam ama olmamış bu. Bunun yani arpa şehriye böyle olmaz. Kavrulur güzelce.
Pilav nasıl pişmesi tadı?
İnan.
Güzel pilavın.
Bakın ben bu pilava
Sadece şehriyesi kavrulmamış.
size bir şey soracağım. Çabuk geçtik, soramadım. Çorbada bir et suyu tadı aldınız mı?
Ben almadım.
Ben de almadım.
Almadınız.
Kıyma vardı zaten.
Kemik suyu koydum içine, kaynattım özel.
Belki yağlı olması oradan kaynaklandı.
Evet.
Ekstra zeytinyağı koydum dediniz.
Yok.
Ben lezzeti güzel dedim.
Hı hı.
Ben lezzeti güzel dedim.
Ama kıyma vardı zaten. Ekstra bir
Çok yağlıydı.
Pilavınızı peki zeytinyağı
et suyuna
Daha işte size
pilavınız
gerek var mıydı ki?
özencimden dolayı kemik suyu kaynattım. Hususi düdüklüde, hatta Gürbüz de şahit.
Neyinde?
Hususi hani aslında o olmaya da biliyor.
Hı hı.
Biz normalde tavuk tablet falan atarız ya da tavuk suyu koyarız ama aslına ve usulüne uygun olsun diye kemik suyu kaynattım. Hususi kasabıma söyledim.
Teşekkür ederiz ama onu haşlarken kestaneleri es geçmişsiniz.
Afiyet olsun. Evet, evet, maalesef orada bir sıkıntı olmuş.
Peki. Salata nasıl İsminar?
Salata güzel. Elinize sağlık.
Evet çok güzel.
Afiyet olsun. Gemliğe yakışır bir salata olmuş mu?
Olmuş. Ferah ferah.
Afiyet şeker olsun. Lütfen zeytinlerinizden de devam edin. Biz zeytini her yerde yeriz Zuhal Hanım. Yani yemek sırasında da çok seviyoruz.
Ben de çok severim. Eda?
Ben de salatayı çok beğendim. Pilavını da beğendim. Sadece belki bir tık daha tuz olabilirdi.
Şimdi tuz oranı kişiye göre değişiyor.
Pilavda. Ama günlerdir tuzlu tuzsuz muhabbeti oluyor biliyorsunuz.
Şimdi tamam da abla, şimdi tamam da Eda Hanımcığım. Şimdi çok tuzlu yapsak, şimdi onun tadına baktım.
Hı hı.
Pişme tadına baktım açıkçası. Hani tuz tadına çok o an öyle bir şeydesiniz ki ben bir de hafif bir şeker hastalığı var bende.
Hı hı.
Mesela böyle heyecanlandığım zaman ağzım yüzümün tadı değişiyor.
Geçmiş olsun.
Ne kadar aldıysam da yani çok tadım yaptım. Şimdi çekimlerde göreceksiniz.
Hı hı.
Gerçekten çok kaşık beledim. O kadar tadım yani şu eti bile 3 kere tattım.
Evet.
Ağzınızın ayarı hiçbir şeyde yoktur. Ne elinizle anlarsınız, ya elinizle anlarsınız ya ağzınızla anlarsınız. O şekilde olur.
Ve pilavı seviyorsun.
Ana yemeği beğenemedim. Etler direkt yağlarla birlikte atılmış.
Ama kuzu eti öyle yağlı olur. Yani yağından ayrılmaz. Kusura bakmayın. O zaman dana eti almamız gerekiyor.
Yani böyle de atılır mı bilmiyorum.
Olur mu öyle şey canım?
Böyle de atılır mı? Kestanenin de yani
çok zeytinyağlı.
Tamam çok da
görüyorsunuz burada
Tamam.
oynama Eda'cığım yemekte.
hiç iç açıcı değil.
Oynama abla.
Ben de
Beğenemedim.
Oynama.
Evet.
Yani pilavınız çok güzel, salatanız çok güzel ama ana
Al. Afiyet olsun.
ana yemeği beğenemedin.
yemeği beğenemedim.
Peki Gencer bir şey soruyordu.
Pilavı neyle yaptınız?
Tereyağıyla, çiçek yağıyla.
Çiçek yağıyla.
Karışık yap.
Zeytinyağı niye yoktu?
Belki yemezsiniz diye yemin ederim korkarak koymadım. Ben evimde sırf zeytinyağından
Yani
Keşke zeytinyağlı
yapıyorum.
evet, keşke
Keşke koysaymışım.
yapsaydın.
yapsaydınız. Ben zeytinyağlı,
Yani belki kokudan rahatsız olursunuz, bir şey olur diyerekten.
tereyağlı bir pilav beklemiştim.
Çünkü ben evimde inanır mısınız ben evime çiçek yağı sokmuyorum. Ben hep zeytinyağı, helva yaparım, un helvası yaparım
Ben bilmiyorum.
Ya zeytincisiniz zaten, bundan
zeytinyağından.
Evet.
doğal ne olabilir yani? Bir de Gemlik'te.
Yağı birazcık şey yaptı.
Yani o şekilde. Afiyet olsun.
Etim de yağlıydı ve kestane yoktu içerisinde.
Evet.
Peki pilavın lezzeti nasıl? Pişmesi?
Ya pilav, ayçiçek yağı kullanılmış. O biraz geldi bana böyle koku olarak. Tereyağı kokusu almadım.
Pişmesi nasıl?
Pişmesi güzel ama birazcık çok da yapışmış gibi geldi. Hani birazcık tene tene değil gibi geldi.
Lapa mı?
Lapa.
Yok ya.
Ya onu da açıklayayım. Bunda da kemik eti var.
Ama lütfen.
Kemik suyu var. Ve ben bunu ölçerek yapmadım. Zuhal Hanım suyunu.
Göz kararı.
Göz kararı.
Etin lezzeti nasıl yemeğin?
Etin şöyle söyleyeyim, çok yağlı geldi. Kestane bulamadım içerisinde. Et kendinden lezzetli, evet. Etin kendi lezzeti var.
O kadar arpacık soğan
Etin kendi lezzeti var derken?
Birazcık daha baharat isterdim Zuhal Hanım ben.
soydum. Yani lütfen yani o kadar 40 kafa arpacık soğanı doğradım, soydum yani.
Arpacık soğanın lezzeti geliyor. Hatta dedim ya. Direkt evet bak direkt şunu dedim zaten, bir soğanda karamelize tadı alıyorum dedim. Soğan tadını daha fazla alıyorum. Birazcık daha baharat olsaydı belki et kendisini daha iyi gösterebilirdi.
Ama soğanın tadı olacak ki kuzu etinin o ağırlığını hafiflesin. Aslında ben defne yaprağı da koyacaktım ama.
Bilmiyorum. Belki de damağım olgunlaşmadığı için böyle bir tat almışımdır.
Ha evet, benim size bir sürprizim vardı ama o kadar telaşeye geldi ki. Yemin ederim unuttum, evet.
Öyle mi? Gencere mi?
Gencere giderken hediyemi veririm.
Salata nasıl?
Salatayı beğendim. Salata
Güzel.
Afiyet olsun.
Peki Gülşen'i de dinleyelim.
Ben de salatanızı çok beğendim. Ellerinize sağlık. Çok keyifle yedim. Pilavınızın da pişmesini beğendim. Tane tane olmuş bana göre. Yapış yapış bir pilav değildi.
Bence de.
Ben ana yemeğinizi beğenemedim. Biraz daha sulu isterdim. Kestaneleriniz dağıldığı için muhtemelen o suyu çekmiş.
Doğrudur.
Biraz daha sulu olmalıydı bu.
Haklısınız.
Kestanelerin de tadına bakmaya çalıştım ama genellikle bendekiler kabuğu soyulmamıştı. Kabuğu soyulmamıştı.
Doğru, haklısınız. Evet, o konuda.
Onun dışında etin pişmesi güzel. Biraz beklediği için belki üstü kurumuş gibi gözüküyor şu an. Sadece etin pişmesini beğendim.
Size bir şey izah edebilir miyim? O kuruluk neden geliyor biliyor musunuz? İlk tencereye attığınız zaman mühürlüyorsunuz eti. O kabuk oradan geliyor. Ha tamam, doğru söylüyorsunuz. Belki biraz suyu olsa daha ıslak ıslak olurdu ama.
Evet, sulu olmalıydı bu Mine Hanım.
Heh.
Bir de bu yağları atılır dediniz de önce yağları kavurup alabilirdiniz bence. Bu kadar bütün bütün yağ olmamalıydı.
Evet, olabilir.
Vallahi
Kavurup alabilirdiniz tadını vermesi için.
kasabım kesti. Ben de işte o şeyle yıkadım güzel.
Hı hı.
Yani eti hijyen olsun diye.
Eti kendiniz doğramadınız mı?
Ha?
Eti kendiniz doğramadınız mı?
Yok.
Etin lezzeti güzel ama. Et de güzel de pişmiş.
Evet.
Fakat ben demin sorduğumda şu beyazlar ne dedim? Hayvan yağı dedi. Yani değil, bunlar kestane.
Hayır, hayır. Hayır. Kestane.
Kestane dağılmış.
Kestane.
Fakat kestane öyle bir dağılmış ki yemeğin bütün görüntüsünü
Yok. Çok dağıldı.
Evet.
Maalesef.
götürmüş.
Evet, haklısın.
Yani böyle o görüntüsü şey değil, olması gerektiği gibi değil.
Ya etin hayvan.
Değil, değil.
Yani böyle yağ mı, kestane mi?
Ama yağ da var sonra.
Yağ da var ayrı, etin yağı var. O hadi onu anlayabilirim de.
Yok, çoğu kestane.
Kuzu eti.
Hani az koymamak adına hani.
Ama yani rahatsız eden bir kuzu kokusu,
Ha.
Evet evet.
ağırlık yok. Pilavın lezzeti çok güzel ve de pişmesi. Heh, böyle bir şey bekledim.
Evet evet.
Evet.
Öyle, ben de öyle hayal etmiştim.
Kestaneler bütün bütün.
Olmamış.
Yani eğer kestaneyle şu güzelim et birleşseydi çok güzel bir şey çıkacaktı.
Evet.
Ama sen çok mutlusun anladığım kadarıyla.
Kestane.
<laughs> Peki iyi ki olmamış.
Ya keşke olsaydı.
Sen mutlu ol yeter.
Ya ne yapabilirim? Ağlamak istemiyorum.
Ya yok şöyle işte yani.
Doğru, haklısınız. Ne diyeyim?
Ama sürekli bize yemeği pazarlamaya çalışıyorsunuz.
Ama teşekkür ederim.
Şöyle oldu, böyle olur, şöyle oldu.
Benim işim pazarlamak, ben esnafım.
Ah, ama lezzetsiz mi?
Ama burası da bir esnaf yeri değil.
Hayır.
Değil. Lezzetsiz değil.